Bozkır'da Bir Obruk Yazan Şeyda Başer Eroğlu Seslendiren Nisan Komru Derinin duyduğu tiktak başka bir tiktaktır. Önri Mişo Aşır ağustos esintisiyle yuvarlanan çalı yumaklarının yarışını izliyor. Dizlerinin üstüne çökmüş, elleri iki yanında. Sağ kaşından sızan kan, şakağının kenarından hızla akıp yanak boşluğunda yavaşlıyor. Karşısında dikilen iki kişi onun tekinsiz duruşuna gözlerini dikmiş. Uzun adamın parmakları titriyor. Tabancanın kabzasını ara ara sıkıp gevşettiği, kol kaslarının inip kalkan gerginliğinden anlaşılıyor. Diğeri aşırın ani bir hareketine karşı üstüne atlamaya hazır kaplan kesilmiş. Eli beline yakın, Zararmış bıyıklarının ucundaki en uzun kılı dişiyle yakalamaya çalışıyor. Sağdaki ses duymak, çölün ortasındaki gölgeleri yakalamak için tetikte. Kaşları sonradan çizilmiş izlenimi verecek kadar kalkık. Kara kuru cavlak, küçük tepeleri yılan gibi aşmaya çalışan trenin silüeti arkalarında. Tepenin ardında belki küçük bir köy olabilir. Kavak ağaçlarının gölgesini yaslanmış kiremit çatılı evlerin sıcaklığı. Ama şimdi avazı çıktığı kadar bağırsa bile sesinin kimseye ulaşmayacağını bildiği bir ıssızlıkta duruyor. Etrafta Allah'ın kulu yok. Aşır çekirgelerden başka şah damarının sesini duyabiliyor. Uzun adamın kaşlarında biriken ter kirpiklerine düşüyor. Göz kenarından başlayan doğum lekesi soru işareti kıvrımıyla üst dudağında bitiyor. Yüzünde belirti yok. Ölümün kaçınılmaz soğukluğu aşırın bel boşluğundan sırtına yayılıyor. Vurmaya hazırlandıkları adam henüz otuzlarındayken saçları ağarmış biri. Bakışlarından, suskunluğundan diğer ikisini tanıdığı anlaşılıyor. Ölüme razı olmasa da sebebini bilir gibi. Yakasından sıyrılıp sırtına kayan gömleğinden sol omzu açıkta kalmış. Dirseğine uzanan derin kesikler uzun zaman önce kapanmış. Kulak memesinden başlayıp boynunda biten kobra dövmesiyle bıçkın biri olduğu söylenebilir perçeminin arasından görünen buğulu gözlerinde korkunun izi var. Yarım suratlı silahı aşırın alnına hizaladı. Diğeri yavaşça ilerledi. Adamların içindeki kedi aşırın kafasındaki fareyle oynuyordu. Hepsi doğadan gelecek işareti bekliyor gibiydi. Uzun adam tetiği işaret parmağıyla yokladı. Aşır başını önüne eğdi. Yerde sırayla ilerleyen karıncaların üstüne tükürdü. Anlamsız mırıldandı. ''Ne konuşuyorsun lan?'' dedi silahlı. Göğüs geçirdi. Annesini düşünmek için gözlerini kapadı. Cümle kapısına bakan pencerede akşam ezanını beklerken elindeki tesbihin dudaklarındaki kıpırtılarla ilerleyişini düşündü. Dizlerindeki titreme hayallerini dağıtıyor, derin bir uğultu depreşen toprağa eşlik ediyordu. Pamukların ardından duyuyormuş gibi boğuk bir ses. Uzak mı, yakın mı anlayamıyordu çatlak toprağı hissetmek için avuçlarını yere dayadı. Adamlar hareketlenmesinden korkup bir adım geriledi. Artan vuruşlarla yayılan bir kıpırdanma vardı toprakta. Başını kaldırıp adamlara baktı. Dön bakışlar yerine kararlı bir sertlikle karşılaştı. Yanılıyor olamam diye düşündü. Deprem oluyor. Yakılmış anızların arasından tırnaklarına dolan ufalmış toprağı hissetti. Ayaklarının altında koca bir obruk açılıyordu tüm algıları açılmıştı. Korkmuyor, aksine seviniyordu. Bir çukurun dibinde hemen ölünemezdi herhalde. Daha yüksek yerlerden düşmüşlüğü vardı. Biraz toz için iki salağın elinde ölmektense birkaç kemiğinin kırılmasında ne sakınca vardı. Kurtuluşu açılan bir kapı. Allah'ım bir şans daha. Tövbe, tövbe. Bir şans daha, bir şans. Ne yapacağım lan şimdi? Tutun, tutun. Ayaklarının üstüne düş. Yok, suya atla. Nefesini tut. Boğulduğun sanılana kadar nefesini tut. Yaparsın oğlum. Belki yer yarılır da içine girerim. Sonra çıkar eve giderim. Anamın elini öperim, tövbe derim. Yaşa kuruya tövbe. Kulaklarına vuran kalp atışlarıyla yerin dibini boylarken onlar çoktan toz olmuştu. Hala düşüyordu. Oldukça derindi obruk. Büyük bir gürültüyle sırt üstü yere yapıştı. Sandığı gibi su birikintisi yoktu. Sırtından ciğerlerine kadar duyduğu acıyla ikiye katlandı kımıldamadı, kımıldayamadı, kımıldamak istemedi. Yukarıdakiler ölümünden emin olmak için eğilip bakacaklardı. Bir süre bekledi. Kimse bakmıyordu. Artık canı yanmıyordu. İnanamadı. Hala oyundaydı. Utanç, zafer, cehennem, cennet bir aradaydı. Toprağın katmanlarındaki sağlam taşları kavrayarak tırmanmaya başladı. Rüzgarın serinletici ferahlığını yüzünde hissediyordu. Son gücüyle elini tabana uzattığında heyecanlandı. Başarmıştı. Adamlar korkup kaçmıştı. Uzakta çekirgeler ötüyordu. Bedenini otların üstüne atıp mavi gökyüzüne baktı. Toza belenen bedeni doğruldu. Tepenin ardındaki köye ulaşmayı düşündü. Önce ağır, sonra hızlı derken koştu. Ağaçları görebiliyordu. Ardından kiremit çatıları. Bir köpeğin uluduğunu duyabiliyordu artık. Solundaki toz bulutuna baktı. Yılkıların sevinci. Hayır, bir araçtı. Stabilize yola dalan araba yaklaşıyordu bir el silah sesi duydu. Var gücüyle koşuyordu. Köyün girişine çok yaklaşmıştı. Bir el daha. Bacaklarına güveniyordu. Köyün çeşmesini geçmişti bile. Meydana ulaşması an meselesiydi. Araç yaklaşıyordu. Şu yokuşu da çıksa insan içine karışacaktı. Köyde mutlaka bir gören olacaktı. Vurmaya cesaret edemezlerdi. Kokuyu alabiliyordu. Tezekle karışık iğde. Yakalanmadan son kez annesini görebilseydi. Yüzü yara bere içinde. Keşke onu görmeden kendime çeki düzen verebilsem diye düşündü. Parmakları kanamıştı. Ayaklarındaki derman azalıyordu. Toprakta bir hareketlilik vardı. Sanki artık koşmuyordu da uçuyordu. Cümle kapısının uzak görüntüsüyle heyecanlandı. Şakağından yanağına yavaşlayan kan kulak arkasına dağılmıştı. Başı ağrıyordu. Elini alnına koydu. Çişmişti. Susuzluktan ağzı kuruyordu. Bahçe duvarı eskisi gibiydi. Kesme taşların parıltısını görüyor şimdi. Sövesi çatlamış kapıyı süratle açıyor. Taşlıkta durup soluklanmak için ellerini dizlerine dayıyor. Pencerenin kenarında beyaz yazmasını görüyor annesinin. Soluk soluğa yukarı çıkmak için trabzanlara abanıyor. Gözlerini kapatıp adımını ilk basamağa atıyor. Sabun ve tülbent kokusu doluyor burnuna. Beş basamak daha. Annesi bir nurun içinde onu karşılıyor merdivenin başında. Sürünerek ayaklarına düşüyor. Ana yumuşak elleriyle yüzünü kavruyor aşırın. Alnına konan öpücüğün metal soğukluğunu hissettiğinde, boynundan kollarına inen keskin acı üç saniye kadar sürüyor. Başı bir film kesitinin ağır çekimi gibi geriye düşerken, dudaklarında ince bir gülümseme beliriyor. Bozkır'ın sıcağında mavi krepon kağıtlarına tutturulmuş gökten başka bir şey göremiyor. Artık her şey karanlığa boğuluyor.